Merhaba arkadaşlar. Şu an neredeyiz lan Fatih?
Ben orada arkaya müzik koy. Tamam ben böyle oynayayım. <laughs>
Bigalı köyüne geldik. Atatürk'ün evini gezdik. Ee...
Bak nereye karşı karşı.
Ay bu çok tatlı. <laughs>
Dır le aman dile dile le dile le.
Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün biz Çanakkale gezisi yapacağız. Çanakkale'ye gidiyoruz. O yüzden bir vlog başlatmak istedim. Sizi de yanımda götürmek istiyorum. O yüzden bir vlog başlattım. Ee, saat şu anda dört. Çok erken. Hava daha aydınlanmadı bile. Biz yoldayız. Arkadaşlarımızla gidiyoruz. Serpil ve Fatih'i şimdi almaya gidiyoruz. Bayramın ikinci günü. Bayramlar diliyorum öncelikle. Daha önceden vlog bayağıdır çekmiyorum ama bugün Çanakkale turumuz olacak. O yüzden sizinle birlikte gezmek istedim. O yüzden de bir vlog başlattım. İlerleyen zamanlarda yine tekrardan e, videoyu açarım.
Ben orada arkaya müzik koy. Tamam ben böyle oynayayım. <laughs>
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Şu an neredeyiz lan Fatih?
Ha bir dakika, mikrofon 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 çok önemli.
Mikrofon içeride.
Mikrofon çok önemli. O girişi beraber yapacağız yani. O sefer neyi söylüyoruz?
Arkadaşlar
Furkan hemen yandan böyle gireceksin. Tamam mı?
Arkadaşlar merhaba. Bugün günlük Çanakkale gezimize gidiyoruz. Takım devamı.
Dur mikrofonu takayım ama ya.
Bağlı. Ha. Merhaba arkadaşlar.
Bağlı.
Şu an e, Çanakkale yolundayız. Tekirdağ geçtik.
Bir mola verdik.
Evet, bir mola verdik.
Biz biraz ayıldık, kahvaltı yaptık. Arabada pratik bir kahvaltı oldu bizim için.
Evet.
Ve çok güzel bir manzara var burada. O yüzden inelim dedik.
Evet.
Size de gösterelim dedik.
Evet. Evet. Evet.
Ee, Serpil'le Fatih'i de gösterdik size. Onlar da şöyle fotoğraf çekiliyorlar. Biz neredeyiz şu anda?
Tekirdağ geçtik işte.
Evet. <laughs> Evet, Serpil mikrofonu.
Mikrofon hayır hayır. Furkan geç şimdi. Geliyor.
Ne yapacağız?
Şarkı belli.
Şarkı o zaman sen geç.
Tamam şarkı belli. Furkan da yapsın.
Ya.
Hayır hayır. Kara köprü, narlıdır le. Aman diley diley, diley diley, diley diley. Hazır mıyız? Son, iki, üç, dört.
Kara köprü darlıdır ley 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 ley.
Kara köprü narlıdır le. Aman diley diley ley, diley ley, diley ley. Her videoda bir şarkımız olacaktır mutlaka.
Kine vay haline vay, vay kine vay haline vay, vay kine vay haline.
Biz kahve molası verdik. Şimdi kahve almaya gidiyoruz. Serpil'le. <laughs>
Arkadaşlar soğuk.
Evet, soğuk, serin.
Hala yaz gelmedi. İlkbahar bile giriş yapmamış.
<laughs> Güneşte durunca sıcak ama dışarı çıkınca gerçekten soğuk.
Yalancı.
Zaten bir tane istiyor ya.
Tamam. Ben böyle sabahları uyanmayı da çok seviyorum.
Evet ya, o da mükemmel oluyor gerçekten.
Ne için?
Bir Americano istemiştim.
Hmm.
Acı olur diye. <laughs> Ne demişler ya. Furkan'la bizi var ya sınıfın ortasına çıkardı, öyle böyle rezil ederek dövüyor adam yani. Dövmüyor, rezil ederek dövüyor.
Bizi terör terörle suçlar ya.
Terörle suçladı adam.
Kalbim cezalı cezalı. Söyle ben ne yapayım ne yapayım. Bir gün sen razıyım razıyım. Yazılmış yazım yazım. Kalbim cezalı cezalı. Söyle ben ne yapayım ne yapayım.
Hadi bakalım yavaştan başlayalım.
Evet.
Nasıl yapmışlar ya? Çok güzel.
Sen önüne bak, boş ver.
Oh, bayağı da dar.
İniyoruz.
Poğaçayı edelim. Keşke poğaçayı da alsaydık yani.
<laughs> Sar. Binince yeriz artık.
Aa,
Oh, aşırı dar. Ay. Ay çıktım ha. Oh.
aşağıda.
Gördüğünüz şeyler yabancı değil. Bunun adı namazgah zaten.
Bak demek ki bak buradan top mu atıyorlarmış? Oğlum düz gidiyor.
Ben onu yön veriyordum.
Çok.
Bak, bu bir görüntü sürüyordu, ne yaptın? Buralar bu kadar şey değildi bu arada. Aynen. Yüksek değil, onun doğum yani.
Evet evet.
On numara basıyorsun, buraya mı vuruyorsun?
Aa, kaldıramadım zaten abi. Evet, nasıl gördün kendini ya?
Biz şimdi böyle çok güzel bir yere geldik. Bir şeyler içmeye. Ee, Biga. Yo, Atatürk'ün evi.
Bigalı.
Bigalı. Ha, Bi- <laughs> Bigalı köyüne geldik.
Bigalı köyü.
Atatürk'ün evini gezdik.
Gezmeye devam edeceğiz.
Aynen, gezmeye devam ediyoruz. Çekmediğim çok yer var. Ee, biraz yoruldum. Yorulduğum için de kamerayı çok fazla açamadım.
Ne kadar keskin bir şekilde görüyor, farkında mısın? Net net.
Rahatladın mı kızım? Elimi tut diyorum sana aşkım. Bir benim elimi tutar mısın? Ne oldu oğlum sana ne oldu? Kızım annem bir yere gitmiyor aşkım.
Parçalandığı yer.
Evet, herkese günaydın yeni bir günden. Bugün bayramın üçüncü günü. Ee, dün ben videoyu, kamerayı çok fazla açamadım. Biz bütün gün gezdik. Aslında açmak istedim ama e, açamadım yani, olmadı yorgunluktan. <laughs> E, birkaç video çektim. E, nereye çıkmıştık dün biz? Tepeye. Ne tepesi?
Çok baydı.
He, Conk Bayırı'nı size çekmek istemiştim aslında ama Çanakkale bir aynen gezebildiğimiz kadar gezdik.
Çanakkale'yi gezebildiğimiz kadar çektik.
Dün bayağı bütün gün gezdik. Oradan sonra Fatih'in ablasının yani eniştesinin burada köyleri var. Oraya geldik. Orada akşam yemeği yedik. Sonra otel ayarladık ve şu anda oteldeyiz. Şu anda biz oteldeyiz dediğim gibi. Şimdi çıkacağız. Eniştesine geçeceğiz. Orada kahvaltı yapacağız. Sonra da İstanbul'a artık yola çıkacağız. Bugün evet, biz köye geldik.
Beren gel böyle. Tamam gel geliyor gel gel.
Evleri burası.
Ben bunların hepsini çektim.
<laughs>
<laughs> Köpeğin gitmesi vallahi ya. Bizi buraya köpeği ya.
Çok iyi değil mi ama ya?
Telefonla oynarsan al.
Araba kimin ya?
He?
Onunla, burası da buraya mı? Gökhan abilere mi ait acaba? Değil herhalde.
Büyük ihtimal ama bölerlerdi mesela tanımadık bir şey olsaydı.
Günaydın.
Günaydın. Manzarası.
Efso, Efso.
Vallahi. Of. Çok iyi ya. Vallahi şuraya iki sandalye atacağım.
Abat.
Bir kahve içeceğim. Vallahi çok iyi.
Mis gibi gelir biliyor musun?
Aynen. Orası da evin çatısı.
Kahveleri burada içsek keşke.
Evet ya ama aa şey Serpil şey de çok güzel.
Ben ya.
Burası baraj olarak geçiyor değil mi? Oh iyi yaşa.
Elhamdülillah hep beraber.
Şuralarda hep evler varmış ama baraj suyu yükselince buradaki evlerin hepsini içeri almış. Şurada evler hatta e, suyun içinde kalmış. Ama çok güzel bir manzarası. Kuş sesleri.
Şimdi üstten aşağıya indik. Buranın manzarasını göstereyim. Burada oturuyoruz. Bu bahçe onlara ait. Böyle bir şeyler ekmişler. <laughs> Kahve fotoğrafları. Ben şöyle üstten çekeyim. Ha, kuzu kulağı.
Aa evet, resim çekinelim. Evet.
Bunlar kuzu kulağıymış.
Dur dur resim çekeyim. Bak sen ben bir resim çekeyim ablamla durup.
Mermeri ne kadar oluyor? O mermer içine gömmüşler. Onun kapakları da var. Bak kapağı olan da var orada bak.
Ha, evet.
Sağda gördün mü? Bak hepsinde kapakları var üzerlerinde.
Evet evet gördüm. Evet, kapaklı mı?
Onların içinde ölü var değil mi Hüseyin amca?
Ha, şu anda yok.
Yok mu?
Ha, şu an yok.
Şu anda yok zaten.
Şu an boş.
Boş boş.
Ha, burası Rum köyüymüş eskiden.
Onlar şey yapmıyor.
Rumlar gidince. Ne başladı çek.
Dur çekeyim. Of çok iyi.
Bak de karşıki evler işte parası olanlar o zaman oralardan aldılar aldılar.
Bu kadar görebiliyorum.
Yer yaptılar tabi.
Bunu çekseydin ya.
Tabi. Yukarıda arabayı bırakıyorlar. Onun arka tarafı zaten kimse yok. Birer tane ev var orada.
Sana vereyim istersen. Çekecek mi? Böyle tut çek.
İnip de çekmek ister misin?
Kaydı, kayıt da sen çek.
Burası da tarihi tiyatroya geldik.
Leon. O Leon diyor koruyor herhalde.
Bu kadar açabilmişler.
Bak. Şurada da resmin orijinalini gösteriyor bak.
He, ama bu kadarı.
Buranın değil mi?
Ha, buranın orijinali bak.
Ha.
Ha.
Onu daha açıyorlar daha. Daha yarım yani. Daha öbür taraflarının kazılarını açmadılar yani.
Burası açılacak mı?
Ha, çok iyi.
Açılacak daha.
Aa.
Kapalıydı demek ki öyle açabiliyorlar.
Tabii arkada topraklar açacaklar. Bak yukarı zeytinliklere kadar gidecek.
Şimdi şey mesela burası açılacak, ne olacak? Tiyatro alanı falan mı?
Yo, gezi amaçlı aynı böyle.
Yani hiçbir şey olmayacak. Tarihi eser olarak kalacak yani.
Ha. Güzel. Şey bile çok canlı durmuyor
Gel güzel.
İyi.
mu? Yeri bile çok
Yeşilliği değil mi?
Yeşil tabii.
canlı. O kadar gidip
Evet.
Bu, bu bak karşıki taşlar hep lahit mezarlardan çıkma taşlar bunlar.
üstüne
Bunlar evleriymiş o zaman ya, yaşam yerleri.
Ha, bunlar evleri. Rumların evleri.
Hı hı.
Aa baksana buraya horozlar.
Ha, burası Roma hamamıymış.
Bu taraftan o yeşilliğin kokusu geliyor.
Aynen çok güzel. Hiçbir şey yok muydu?
Yok. Şu bayır gördüğüm bayır nasıl? Aynı böyleydi.
Hı hı. He.
Yani yüz sene, iki yüz, üç yüz, dört yüz sene veya bin sene, iki bin sene önce burada yaşamışlar bunlar.
Daha devamı vardır ilerleyen kısımda.
Onları da onlar yaptı haliyle.
Tabii onlar yapmışlar ama zamanla buradan toprak kaya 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 bunları örtmüş. Bunlar normalde düz aynı böyleymiş. Bunlar yaşantı alanı varmış burada.
Evet.
Hani yaşantı alanı ama yaşantı alanından sonra burada işte traktörle sürmek, toprağın kabarması, toprağın akması bunları örtmüş, zamanla örtmüş yani. Bunlar yoksa normalde yaşantı alanı bunlar. Bizim nasıl şu anda evi evi bizim şu anda şey düşün, köydeki evi düşün.
Tabii adamın belki de burası evi, köyü. Tabii tabii. Yaşam alanı burası.
Köydeki ev gibi onlar da burada yaşıyormuşlar yani.
Evet.
Ha, toprak kaya kaya
İşte limana yakın yer burası.
Tabii toprak kaya kaya
böyle olmuş.
Kaya üstüne.
üzerlerine geliyor. Yağmur şey etmiş getirmiş, o getirmiş, bu getirmiş. Bunları bu şekilde örtmüş. E, çoğu yer öyle. Yeni, bunu geçen sene yeni kazdılar bak. Bak kazmaya uğraşıyorlar bak. Bayırın altına bak. Sağ tarafa bak, sağ tarafa gördün mü?
He he, şu taraf. Şu alan.
Bu taraftan daha iyi gözüküyor. Bak adamlar o zamanlar hava deliği atmışlar bak. Görüyor musun?
Şurayı kazıyorlarmış.
Taşların aralarına bak. Bunlar hava deliği bak. De orada da var açık bak. Ki bunun oradan kim bilir ne var yani.
Hı hı.
Evet.
Hüseyin amcayı çağıracaktık ya. Tabii.
Evet ya, kimse anlatan olmadan gezdik.
Biz, biz yanlış yaptık.
Ya babam anlatır. Tabii
<laughs>
Ha?
biliyor mu? Babam diyorum rehber gibi takılıyorsun.
Ha. Ha ben sen çanak.
<laughs> Oo.
Buraya, buraya kadar bu. Liman buraya geliyor. Liman buradaydı. Bak bu alt hep doluydu. Bak taşlar falan daha ileri gidiyor. Bu daha ileri gidiyor ama dalga vura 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 bunu buraya kadar aşındırmış yani.
Aşındırıyor.
Bak şimdi karşı taraftaki yumurta adası dedikleri ada, onun hemen sağ tarafında şey var.
He.
Papazın bağı dedikleri bir yer var böyle. Aynı böyle koy burası.
Hı hı.
Ne girişi var ne çıkışı var. Tek bir taraftan girişi var.
He.
Girdiğin yerden mecburen oradan çıkacaksın, oradan gireceksin. Başka hiç alternatifin yok. Bir de denizden geleceksin.
He.
Adam oraya yanaşıyormuş, orada kalıyormuş yani. Dağın böyle içine oymuş, mağarası falan var orada. Altta böyle bir giriyorsun. Bak karşı tarafta da bir mağara var. Bak taşın altında gördün mü?
Evet, evet. Evet, evet.
Oraya da giriyor. Onun gibi yerlere çoğu o zamanki Rumlar, kaçakçılık yapanlar sıkıştıkları zaman Poyraz'da bilmem ne de denize oradan oraya kaçıp da saklanıyormuşlar yani.
Şurası. Hı hı. Ya.
Tarafta böyle normalde bakın.
Ha? Yani.
Heh, bak ne güzel odakladı.
Bir düğmesi yok mu yakınlaştıran?
<laughs>
Nerede buldun Hüseyin amca?
Bak şimdi. Toprağa çıkmış güneşlenme. Ha, ha,
He, gidiyor
Bak şimdi atlayacak.
bak.
yoluna. Ay gitti.
Oo.
Oh oh oh. Hadi yoluna.
Hadi bakalım hadi.
Bak şunlar falan büyüktü baba. Daha ileridekiler daha büyük.
Ha?
Ay.
Daha ileridekiler.
Bak işte bak arkada kurbağa da gitti.
Bir tane oldu.
Vardır.
Kurbağalar da var.
Korkmayın.
Kurbağa nerede?
Şu aşağıda, aşağı doğru indi.
Ha.
Üstümüze sıçramasın.
Ay şimdi düşemesin ha.
Sağlam bas.
Evet.
Yani topal.
Of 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 of.
Şey, şey olması lazım.
Tırpan. Şunlardan alayım mı?
E, büyükleri birazcık olabilir Hüseyin amca ya.
Tut şunu şöyle.
Wow. <laughs>
Ay çok güzeller ya.
İçer, içeride bir sürü var.
Keçi korktu.
He?
Ki annesi anne bu mu?
Hadi uğurlu olsun kızım sen de be.
Ay şu çok tatlı.
Sen de mübarek olsun. Allah nice bayramlara ermek nasip olsun. Hadi erkek toruna kavuşsun.
Bak içeride horozlar falan da var. Tavuklar var,
Aa.
Gözün aydın kızım.
horozlar var.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Anne bu mu?
Allah sağlıklı sıhhatli büyütmek nasip
Bilmiyorum ki annesi mudur.
Ay bu çok tatlı. <laughs>
Çok tatlı. Şunlara bak, siyah siyah ya. Bunlar kimin çocuğu ya bunlar?
Evinin önü böyle bir manzaranın olması peki. Tam bir yaşanacak bir ev. <laughs> Biz kahvelerimizi aldık, yola çıktık. İki gece bir bayram tatili yaptık. Bayram tatili bitti be kocam.
Evet.
Evet.
Olsun, pazartesi daha önemli.
Aynen, aynen. Pazartesi kesinlikle daha önemli. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz.
Hemen geçmesini isterim bak.
İki çok olsun. Eski yarim yok olsun.